Selamlar, Felsefenin Tesellisine hoş geldin. Ben Duygu. Bu videoda burcuna göre bir filozof olsaydın bu hangisi olurdu? Buna bakacağız hep birlikte. Şimdi ilk burcumuz Koç burcu tabii ki. Koçlar nasıldır? Hepimizin bildiği gibi cesurdur, risk alır, liderdir, yönetici burçtur, birazcık da sinirlidir. Bana bütün bu özellikleri topladığım zaman aslında karşıma sadece bir tane filozof geliyor, o da Nietzsche. E, bütün bu özelliklerin tam karşılığı. Çünkü işte Nietzsche'den çok klişe, çok bilindik bir kavram var. İşte üst insan kavramı var, kendini aşma var. İnsan bulunduğu topluluğun, hangi dünyanın neresinde olursan ol, o bulunduğun topluluğun, toplumun e, dışına çıkıp kendini gerçekleştirmek, kendi özgün, otantik kimliğini gerçekleştirmek zorundadır der Nietzsche. Yoksa işte o sürü, tırnak içerisinde tabii söylüyorum bu sürü lafını, o sürünün içerisinde, o topluluğun içerisinde kendi benliğinden habersiz bir şekilde yaşayıp gidebilir. Bu da tam Koç burçlarına göre. Bir de Nietzsche'nin başka bir özelliği daha var. Belki başka yerde duymamış olma ihtimali çok yüksek. Nietzsche aslında beyin zarı kanseri. Ee, bayağı işte kütüphanelere falan gidip bu konuyla alakalı çok ciddi araştırmalar falan da yapıyor kendisi. Doktor arkadaşları falan da var ama bir türlü tabii o dönemde buna bir çare bulunamıyor. Bunun sonucunda da çok ciddi baş ağrıları çekiyor. Günde baş ağrısı çekmediği yarım saat, bir saat zaman var. O yarım saat, bir saatte o kitapları yazabiliyor, işte o doktora tezini yazabiliyor. Ya buradan da aslında ne kadar biraz inatçı, biraz disiplinli olduğunu görebiliriz. Bu böyle bonus bir bilgiydi. Gelelim boğa burçlarına. Boğa deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki keyif geliyor. Bu da bizi ilk çağa götürüyor ve ilk çağdaki hedonizm felsefesini bize yeniden bu dönemde hatırlattıkları için kendilerine de teşekkür ederiz. Hedonizm felsefesi ne? Hedonistler sadece haz için yaşar. Yani bana haz veren şey neyse o şey benim için iyidir, hayırlıdır. Bana haz vermiyorsa boş verin gitsin. Aslında bir yönümüzde hepimiz e, bu hazlara bir şekilde bağımlı oluyoruz ve hayatımızda bugün de yeri var. İkizler Burcu nasıldır? Meraklıdır, sorgulayıcıdır, entelektüeldir ve yaratıcıdır. Tıpkı Sokrates gibi. E, Sokrates'in de ünlü bir lafı var. Biliyorsunuz ki Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir ve sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez. Gelelim duygusal yengeçlere. Benim de maalesef yükselenim yengeç. Yükselenimin aslında koç olmasını çok isterdim ama olsun, kader böyleymiş. Yengeçler nasıllar? Duygusallar. En belirgin özellikleri bu, su grubu olduğu için. E, yengeç deyince, duygusallık deyince, biraz melankoli de deyince aklıma Kierkegaard geliyor. Son modern dönemlerde işte varoluşçuluğun babalarından bir tanesi. E, çok sevdiği nişanlısından ayrılan ve kırk iki yaşında hayata veda eden kalp krizi sonucunda Kierkegaard var. Bir de e, Schopenhauer da çok melankoliktir. Hiçbir şeye inanmaz, işte sevgiye, aşka inanmaz. Hayat zaten çok acıdır vesaire. E, bu yönüyle yengeçin o duygusallığına ve melankolisine kendisini teslim etmiş diyebiliriz. Aslan burcu deyince hepimizin aklına belli başlı şeyler geliyor. İdealist olması, karizmatik olması, lider olması. Bütün bunları bir kenara koyduğum zaman bütün felsefe tarihi aslında Platon'a düşülen dipnotlardır diye çok meşhur bir laf vardır. Aklıma sadece Platon geliyor ve bütün bu felsefe literatürünün oluşmasına da kendisi liderlik etmiştir. O yüzden kendisi bence kesin Aslan ya da Koç burcu olabilir. Başaklara gelince, Başaklarla yaşamak biraz zor. Çünkü çok titizler, çok detaycı, çok mükemmelliyetçiler gerçekten. Bütün bu özellikleri bize veren filozof da tabii ki Kant. E, deli gibi detaycı. Yani her sabah aynı saatte kalkıyor. Hizmetçisi her sabah çayını, neyse kahvaltısını aynı saatte geçiriyor. Adamın sabah rutininde, yürüme yolunda nereden, hangi binadan kaçıncı dakikada geçeceği çok belli. O yüzden bazı esnaflar e, Kant'a göre saatlerini ayarlarlarmış. Yani o kadar titiz, e, o kadar detaycı, mükemmelliyetçi bir insan aslında kendisi. Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçlarındaki o adalet e, algısını aslında bence bize felsefede Aristo çok iyi veriyor. Çünkü onun için en önemli şey dengede olan, e, erdemli olan, iki uçca da hiçbir zaman kaçmayacağımız bir hayatı yaşamak. O yüzden Aristo herhalde olsa olsa terazi olurdu diye düşünüyorum. Akreplere geldiğimiz zaman akrepler daha sert, daha radikal, güçlü ve derindir. Felsefe tarihinde belki Marx'la bağdaştırabiliriz. Marx mesela filozoflara falan çok kızar. Önemli olan işte dünyayı değiştirmektir. Filozoflar sadece konuşuyor vesaire gibi bu konuyla alakalı fikirleri var. Ama Marx'ın kattığı şeylere baktığımız zaman işte sanayi devriminin getirdiği o e, yabancılaşma kavramı, Mesela onun gerçekten çok güçlü ve derin bir bakış açısını bize veriyor bence. Yay burçlarında e, onların özgür ve eğlenceli yapısına uygun, birazcık da o rahat yapısına uygun aklıma ilk çağdan Diyojen geliyor. Diyojen biliyorsunuz gölge etme, başka ihsan istemem senden diye Büyük Aleksandra bu lafı söyleyebilmiş bir adam. E, o yüzden onun o hiç kimseyi belki bir otorite olarak görmemesi, tamamen kendi hayatına odaklanması, e, o kinik yaşama devam etmesi, yani bir fıçı içinde yaşayabiliyor olması ve bunu özendiriyor olması. İşte gündüz vakti elinde bir fenerle gezip, sen gündüz vakti niye elinde fenerle geziyorsun dedikleri zaman insan arıyorum demesi, Diyojen'in bu yaratıcı ve eğlenceli tarafı bence Yay burcuyla çok fazla örtüşüyor. Oğlaklar da bildiğimiz kadarıyla disiplinli, güçlü ve biraz inatçıdırlar, serttirler, soğukturlar. Bunu da felsefe tarihinde bize verebilecek en iyi filozoflardan biri Thomas Hobbes. Thomas Hobbes ne diyordu? İnsan insanın kurdudur diyordu. Yani bu devletler oluşmadan önce, insanlar birbirleriyle sözleşmeler yapmadan önce insan insanın tam olarak kurduydu. Ama işte biz sözleşmeleri yaptık, devletleri kurduk. Ondan sonra eşitlenmeye başladık diyor. Ama aslında hala insan insanın kurdu olmaya devam ediyor tabii ki bu dönemde hepimizin de bildiği gibi. Ve geldik kova burçlarına. Kova burçlarındaki gibi işte zeki, yenilikçi, akılcı bir adam var. Ona da Descartes diyoruz. Descartes <clears throat> felsefe tarihinde aklı ön plana çıkararak yeni bir devrim başlatmış bir insan aslında bu konuda. Düşünüyorum o halde varım biliyorsunuz en önemli cümlesi, herkesin bildiği cümlesi ama oradaki önemli mesele kendi varlığını kendi aklıyla idrak etmeye çalışan bir adam olması, akla çok fazla inanması. O yüzden o bilimsel dönemin, bilimsel devrimin de babalarından biri sayılıyor aslında. Gelelim minnoş balıklara. Balıklar nasıllar? Duygusallar, sakinler. Spinoza'nın da öğretisi evrenin özü sevgidir. Her şey sevgiden oluşmuştur diyor kendisi. O yüzden onu da bence balık burcunda çok rahat görebiliriz, çok yakıştırabiliriz. Senin burcun ne ve sen kendini hangi filozofa yakın hissettin? Bunu yorumlarda görmek istiyorum. Teşekkür ederim.